Evet arkadaşlar, bugün yine sekiz Temmuz iki bin yirmi dört Pazartesi. Başka bir kovana geçtim. Bu bir katlı bir kovan. Evet. Şimdi bu kovanın katını alacağız. Bu da çok doldu. Buna çer-, temel petek vereceğiz. Evet. Propolisler sabahları sert. Tamamen dolmuş arkadaşlar. Şimdi buradan bir tane alacağız. Oraya götüreceğiz. Buna da temel petek vereceğiz. Şu biraz uygun sanki. Şöyle bakalım. Arkadaşlar ben e, kovanın alt katından e, bal hasat etmiyorum. Altlar kalıyor. Besleme de yapmıyorum. Altlar arıya kalıyor. Üstler bizim oluyor. Şimdi şunun durumunu görelim. Nedir? Nasıldır? Evet. Evet arkadaşlar, şöyle görebiliyor musunuz? Parlıyor. Yavru söküldükçe bal basıyor yerine. Şurada bak polen var, bal var. Kesinlikle artık yavruya müsaade etmiyorlar. Yavru kuluçkaya. Çıkanın yeri tamamen balla dolmuş oluyor arkadaşlar. O yüzden evet, çıkanın yeri balla doluyor. Ee, anamız da buradaymış. Bak, görünebiliyor mu? Şu, şu beyaz boyalı ana bu senenin anası. Anamız da buradaymış. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey düşünüyorum. Şuradan şunu alsam mı? Oo, maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah. Oh. Çok güzel. Bak, çıkanın yeri dolacak arkadaşlar. Maşallah. Gayet, gayet de güzel. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi sen de gel.
Hoppa hadi kızım. Hop. Kalma arada. Tamam. Tamamdır. Evet. Şuradan şunu almayı düşünüyorum bakalım. Evet. Kızımızı görelim. Görmeden şey yapmayalım. Evet, burada. Kızımız şurada, şu köşede. Şurada köşede arıların altında. Evet, bu da girdi. Biraz duman yapalım. Evet. Temel petek verelim. Bu da tamam. Şimdi arkadaşlar bunu ben yukarıda zayıf olan kovan buna götürüyorum. Bu kadar, bir işlem daha yapacağız arkadaşlar. Bunu yaptık, güçlü aldık. Buna iş açmak için zayıfa verdik. Evet arkadaşlar. Evet. sekiz Temmuz iki bin yirmi dört Pazartesi. Şimdi aynı uygulama yine yapacağız arkadaşlar burada. Yani güçlüden alıp e, güçsüze vermek. Temel petek iki tanesini yaptık. Bu üçüncü kovanımız. Ee, orada zayıf bir kovanımız var. Hem onu toparlayalım hem bunlara iş verelim. Bunun amacı bu arkadaşlar. Yani iş sağlamak. Arıya iş sağlıyoruz. Frene basmasın. Çerçeve kabartsın diye. Çünkü artık son e, bir hafta diyelim. Bir hafta sonra artık e, çerçeve kabartma burada bitecek bizim burada. İşte yaşlılık başa bela. O katlar almak. Yani bir de genişle çalışsam ne olacağı belli değil. Allah'tan darla çalışıyoruz.
İşte ölçü kaçınca biraz imalat, kendi imalatımız böyle çerçevelerin üzerinde boşluk az olduğu zaman bazılarında şey yapabiliyor arkadaşlar. Şimdi buradan bir tane alacağız arkadaşlar. Hangisini alalım? Şu olabilir. Bu olabilir. Bir bakalım. Bismillah. Ne durumdaymış? Bir görelim. Bu iş öğleden sonra olsaydı bu çerçeveler böyle olmayacaktı. Şu an propolis sıkmış bunları. Biraz çıkmak istemiyorlar. Şimdi sizin de aynı olacak arkadaşlar. Bu arıcılık şeyleri kıdem şey yaptıkça sizin de böyle her taraf propolis olacak. Tabii yeni karda bu ile bir şey bir görev varmış. Ne yokmuş. Evet. Şöyle bir var. Burası perga dolu.